Yiyecek. Şey, İzmir Kalesi'nin önüne geliyor.
Kolay olmuyor.
Şu an yaylada yapılmış bir peynir yiyeceğim.
Ya hep para vereceksin, birine yaptıracağım.
Kokusu var ya, sanki cennetten. Evet, bir zamanlar bölgemizin sıcak su kaynağı Çermik, Çermuk dediğimiz. Evet sayın seyirciler, size bir sürprizim var. Bakın Ağustos ayı içerisinde.
Madem durduk biz de çekelim yani.
Çekin tabii ya.
Evet, bir zamanlar bölgemizin sıcak su kaynağı Çermik, Çermuk dediğimiz bir zamanlarki çermik suyumuz. Bakın şuralar havuzdu. Sonra burada sel oldu, kayboldu.
Yönetmen değil, ben sadece şey. Yiyecek. Şey, İzmir Kalesi'nin önüne geliyor.
Böyle gel Metin amca.
Bira şeyini çekmem lazım.
Ama işte şöyle borular koyup görüntüyü bozuyorlar böyle.
Evet. Su şuradan mı geliyor?
Burayı kırmışlar.